Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde polinomlarda çarpma konusunu inceleyeceğiz. Polinom çarpımı iki şekilde olabilir. Bir polinomu bir skalar ile çarpımı veya bir polinomun başka bir polinomla çarpımı şeklinde. Herhangi bir polinomu bir skalarla çarpmak için polinomun her elemanını bu skalarla çarpmamız gerekiyor. Yani hemen bir örnek yapalım. Örneğin elimizde 2x küp artı 4x kare artı 3x eksi 5 diye bir polinomumuz var. Ve bu polinomu 2 ile çarpmak istiyoruz. Bunu şu şekilde yapmamız gerekiyor. Öncelikle ne demiştim? Üst değeri, yani en büyük kuvveti olanı, en büyük kuvveti olan değeri ilk başa yazıyorum. Örneğin yine bir f vektörü belirtiyorum. Ve bu vektörde diyorum ki en büyük üssüm hangi sayıda? 2'de. 2 ile başlıyorum. 2, 4, 3 ve 5 diyorum. Daha sonra bunu noktalı virgülle ayırır ve başka bir vektör yaratarak burada da diyebilirim ki 2 çarpı f ve bunu onayladığımda bana sonucu vermiş olması gerekiyor. Hemen bunu yapalım. Ya da hazır yazdık. Şunu kopyalayalım. Bunu belirttim. Belirttikten sonra bunu onaylıyorum. Ve işte bana iki skalar çarpımıyla bir polinomun sonucunu vermiş oluyor. 2 kere 2 4 dedi. 4 kere 2 8, 3 kere 2 6 ve 5 kere 2 10. Tabi bunda eğer yazarsak bir polinom şekline dönüştürecek olursak da bu şu şekilde olabilir. Örneğin bunu g olarak tanımlamıştık. G polinomuna deriz ki 4x küp artı 8x kare artı 6x eksi